Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine gurur tablomuza bir kişi daha ekliyoruz. O arkadaşımız Turan Anak. Arkadaşımız ehliyet sınavından yüz tam puan aldı. E, hocam size teşekkürler diyor. Sizin videolarınızı çok izledim ve yüzle geçtim dedi. Turancığım bizleri çok sevindirdin. Bizleri çok mutlu ettin. Sizlerden böyle güzel haberler almak bizleri çok çok sevindiriyor. Dilerim hayat sana her daim sağlık, huzur, başarı ve mutluluk getirsin. Direksiyon sınavında da başarılar diliyorum. Bu arada arkadaşlar yeni gelenler var aramızda. Onlara da şöyle söyleyelim. Ehliyet sınavından birebir birebir ve benzer soru yakalamak için kanalımızdaki soruları olabildiğince çok çözmeye çalışın ve sizlerin sınav tarihine kadar da takipte kalın diyorum. Hadi bakalım, hazırsanız elli tane soruyu çözelim. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazırsak hemen başlayalım. Egzoz gazı emisyon ölçümü trafikte seyreden motorlu kara taşıtlarından kaynaklanan egzoz gazı emisyonlarının kontrolüne dair hazırlanan yönetmelik gereğince yapılır diyor. Trafikte çevrilen bir aracın geçerli bir egzoz emisyon ölçümü yoksa bunun ceza miktarının çok yüksek olduğu görülmektedir. Bunun nedeni hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şıklarımız aracın kaza yapma riskinin yüksek olması, araç sürücüsünün ve araç içerisindekilerin zehirlenme ihtimallerinin olması, araçta yangın riskinin oluşması, çevre kirliliğini engellemek. Hangisi olabilir? Arkadaşlarım Denizli şıkkı çevre kirliliğini engellemek diyor. Doğru mudur? Evet, doğrudur. O zaman ne diyoruz? Denizli şıkkı doğrudur diyoruz. İkinci sorumuzdayız. Yine biz ne yapacağız? Bu ehliyet sınavında en çok çıkan sorular denk geldikçe böyle yıldızlayacağız, tamam mı? Burun kanaması olan kazazedeye hangi pozisyonu vermek gerekir? Başı geriye doğru iterek yere oturuş. Başı hafifçe öne doğru eğerek oturuş. Çeneyi göğse yaklaştırarak yüzüstü yatış. Çeneyi öne ve yukarı doğru çekerek sırt üstü yatış. Burun kanaması olan kazazedeye biz hangi pozisyona e, veriyorduk arkadaşlar? Ne yapıyorduk? Başı hafifçe öne doğru eğ- eğiyorduk değil mi? O zaman nedir? Bursa şıkkıdır. Hadi bakalım. Yazdım ve üçteyim. Aşağıdakilerden hangisi motor sıcaklığının aniden yükselmesine sebep olur? Bakın aniden motor sıcaklığı yükseliyor. Vantilatör kayışının kopması, vantilatör kayışının gergin olması, distribütörün arızalanması, bujilerin arızalanması. Öyle bir şey olacak ki motor sıcaklığı aniden yükselecek. Ya bir şeyler kopacak değil mi arkadaşlar? O kesin de ne kopacak? Vantilatör kayışının kopması. A şıkkı. Hadi bakalım. Dörtteyiz. Aşağıdakilerden hangisi trafik denetim görevlilerinin istemesi halinde sürücülerin beyan etmek zorunda olduğu belgelerden biri değildir diyor. Değil. Sürücü belgesi, araç bakım kartı, araç tescil belgesi, nüfus hüviyet cüzdanı.
Trafik denetim görevlisinin istemesi halinde sürücünün, yani bizlerin beyan etmek zorunda olduğu belgelerden biri değil. Hangisi değil? Sürücü belgesi var değil mi? Araç tescil belgesi, nüfus hüviyet cüzdanı var ama araç bakım kartı. Hayır arkadaşlar, Bursa şıkkı olacak. Beşinci sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi kavrama yani debriyaj balatasının sıyrılarak aşınmasına sebep olur? Aracın hızlı kullanılması, ani ve sert kalkış yapılması, aracın yavaş kullanılması, park halinde viteste bırakılması. Arkadaşlar debriyaj balatasının sıyrılarak aşınmasına, bakın ani ve sert kalkış yapılması debriyaj balatasının sıyrılarak aşınmasına sebep olur arkadaşlarım. Bursa şıkkı olacaktır. Altıdayız. Bu soru ehliyet sınavına çokça çıkar mı? Bence çıkar. Hadi bakalım. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki yazı neyi bildirmektedir diyor. Yazıyı soruyor bize arkadaşlar. Işıklara elli metre kaldığını, asgari en az hız sınırını, azami en yüksek hız sınırını, öndeki araca elli metreden fazla yaklaşılmamasını. O şekildeki yazı bize neyi bildiriyor? Azami en yüksek hız sınırını bildirir. Ceyhan şıkkı olacaktır arkadaşlar. Kocaman bir Ceyhan yazdım. Hadi bakalım yedideyiz. Kavşaklara yaklaşırken yol üzerine çizilmiş şekildeki oklar sürücülere neyi bildirir? Bu ok işaretleri var ya, onları soruyor. Hızın artırılması gerektiğini, sağa ve sola dönülemeyeceğini, seyir yönüne uygun şeridin kullanılması gerektiğini, durma, duraklama ve park etmenin yasaklanmış olduğunu. Arkadaşlarım Ceyhan şıkkıdır. Seyir yönüne uygun şeridin kullanılması gerektiğini sürücüye bildirir arkadaşlar. Hızın artırılması diyor. Ne alaka? Sağa sola dönülemeyeceğini diyor bir de. Hayır canım, olur mu öyle şey? Ceyhan şıkkı diyoruz. Hadi bakalım diğerindeyiz. sekizdeyiz. Karbon monoksit zehirlenmelerinde yukarıdakilerden hangilerinin olması beklenir? Hadi bakalım. Kanın oksijen taşı, taşımasının engellenmesi, fiziksel aktivitenin artması, boğucu etki yapması. Şıklar ne diyor? bir iki, bir üç, iki üç, bir iki üç. Arkadaşlarım karbon monoksit zehirlenmelerinde birincisi kanın oksijen, oksijen taşımasının engellenmesi gerçekleşir. Diğeri ise üçü üçtür arkadaşlar. Boğucu etki yapması. Yani doğru olan şıkkımız Bursa şıkkı bir ve üç olacaktır arkadaşlar. Şöyle yapayım.
Fiziksel aktivitenin artması diyor. Ne alaka? Karbon monoksitten zehirlenmişsin sen. Ne yapacaksın? Spor mu yapacaksın? <laughs> Hadi diğerindeyiz. Verilen çalışma prensibi aşağıdaki motor tiplerinden hangisine aittir? Hadi okuyalım. Emme zamanında silindire alınan temiz hava sıkıştırılır ve basıncı artar. Kızgın havanın üstüne yakıt püskürtülür ve yanma işlemi başlar diyor. Şıklar benzinli, dizel, elektrikli, buharlı. Hangisine ait arkadaşlar? Dizele aittir değil mi? Bursa şıkkı olacak. Ondayız. Römork veya yarı römorkları çekmek için imal edilmiş olan ve yük taşımayan motorlu araca ne denir? Treyler, kamyon, çekici, kurtarıcı. Bakın zaten ne diyor? Bak, römork veya yarı römorkları çekmek için imal ediliyor. Çekmek için. O zaman çekicidir değil mi? Ceyhan şıkkı. Hadi bakalım. Diğerindeyiz. Araçların neresinde yolcu taşınması uygundur? Karoseri kenarında, sürücünün yanındaki koltukta, yük üzerinde, aracın basamağında. Hangisine uygun arkadaşlar? En mantıklısı hangisi? <laughs> Bursa şıkkı değil mi? Sürücünün yanındaki koltukta yolcu taşınması uygundur. Bursa. Aracın basamağında diyor Denizli şıkkı. <laughs> on ikideyiz. Şekildeki soru işaretiyle gösterilen motor soğutma sistemi parçasının adı nedir? Bize soru işaretiyle gösterilen yeri soruyor arkadaşlar. Radyatör, vantilatör, kompresör, hararet mişiri. Nedir oranın adı? Radyatör diyenler doğru söyledi. A şıkkı olacaktır. Radyatör. on üçteyiz. Sürücüler beden dilini ve konuşma üslubunu da dikkate alarak trafik adabı açısından başarılı iletişim kurma becerilerini geliştirmek için aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır diyor. İnsanların değişebileceğine inanmalıdır. Dinlerken aynı zamanda değerlendirme eğiliminde olmalıdır. Karşısındakinin kişiliğini sevmediğinde zihnini ona kapatmalıdır. Tek bir olayın birini anlamak için yeterli bir örnek olduğunu düşünmelidir. A şıkkı olacak, insanların değişebildiğine inanmalıdır arkadaşlar. Sizce gerçekten insanlar değişebilir mi? Kim bilir? Hadi bakalım, on dörtteyiz. Şekildeki kavşakta karşılaşan araçların geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalı? Şöyle biraz büyüteyim arkadaşlar. Geçiş hakkı sıralamasını soruyor bize. Orada tabelalara dikkatli bir şekilde bakalım. Baktıysak şıklara bakalım.
bir iki üç, bir üç iki, iki üç bir, üç iki bir. Geçiş hakkı sıralaması nasıl olacak arkadaşlar? Öncelikle bir numaralı araç geçecek. Daha sonra üç numaralı araç geçecek. Daha sonra da iki numaralı araç geçecek. Diyelim ki hiçbir şey bilmiyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Şurada ne var? Yol ver tabelası var değil mi? O zaman ne olacak? Bu en son geçecek. En son olan şıkkımız hangisi? Sadece Bursa, Bursa şıkkında var. Hani hiçbir şey bilmiyorsanız bu şekilde de soruyu çözebilirsiniz. Bursa dedim, on beşteyim. Aşağıdakilerden hangisi iki yönlü trafik işaretidir? İki yönlü trafik işareti. Dikkatli bakalım. A şıkkıdır değil mi arkadaşlar? A şıkkı bize iki yönlü trafik işareti olduğunu bildirir. Bu soruda ehliyet sınavında çokça çıkar. on altıdayız. Karayolları Trafik Kanunu'na göre aşağıdaki bakanlıklardan hangisinin trafikle ilgili görevi ve yetkisi yoktur? Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı. Trafikle ilgili görevi ve yetkisi yok. Hangisi arkadaşlar? Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın trafik ile ilgili görevi ve yetkisi yoktur arkadaşlarım. Ceyhan şıkkı olacaktır. on yedideyiz. Hangisi alternatörün üretmiş olduğu elektriğin voltajını ve şiddetini kontrol altında tutan şarj sistemi parçasıdır? Karbüratör, regülatör, marş motoru, sigorta. Bursa şıkkı değil mi arkadaşlar? Regülatör olacaktır. Bu arada arkadaşlarım bir sonraki e, soru çözümünde yaklaşık doksan yedi tane soru çözeceğiz. Tek bir videoda doksan yedi tane soru. <laughs> Hocam çok falan demeyin bana. E, çünkü bu sorular yani bir iki gündür uğraştığımız sorular, önemli sorular olacak. Belki biraz da zorlanabilirsiniz ama bu soruları görmeniz gerekiyor arkadaşlar. on sekizdeyiz. Aşağıdakilerden hangisi organların çalışmasını, bilinç, algılama, anlama, hareketlerin birbiriyle uyum ve denge içinde olmasını sağlayan ve benzeri işlevleri kontrol eden sistemi oluşturan yapılardandır? Omurilik, pankreas, böbrekler, akciğerler. Arkadaşlarım A şıkkı omurilik olacaktır değil mi? Hadi bakalım, aferin size. Güzel gidiyoruz arkadaşlarım. on dokuzdayız. Öndeki aracın güvenle takip edildiği uzaklığa ne denir? Takip mesafesi, geçiş mesafesi, görüş mesafesi, intikal mesafesi. Öndeki aracın güvenle takip edildiği. E nedir? Takip, takip, takip mesafesidir. <laughs> A şıkkı olacak. Takip, takip. Hadi bakalım. yirmideyiz arkadaşlar.
Aşağıdakilerden hangisi araç lastiği değiştirilirken yapılması gereken işlemlerdendir diyor. Araç lastiği değiştirilirken gaz pedalına basılması, aracın kriko ile kaldırılması, debriyaj pedalına basılması, akü kutup başının çıkartılması. Aracın lastiğini değiştirirken e ne yapacağız arkadaşlar? Aracı kriko ile kaldıracağız değil mi? Bursa şıkkı olacak. A şıkkı diyor ki gaz pedalına basılması diyor. Niye gaz pedalına basıyorsun? Adam aracı lastiğini değiştirmeye çalışıyor. <laughs> Hadi yirmi birdeyiz. Şekildeki trafik işareti hangi yol bölümünde bulunur? Bakın kolay bir soru. Virajlı, kasisli, eğimli, kaygan. Sanki orada araba böyle kayıyormuş gibi değil mi arkadaşlar? Sanki böyle kaymış gibi hatta. O zaman ne diyoruz? Denizli şıkkı, kaygan diyoruz. Kayıyor zaten araba orada. Görsel olarak da çözebilirsiniz bazı soruları. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Sağdan ana yola girişi, soldan ana yola girişi, sağ tehlikeli virajı, açılan köprüyü. Bu soruda çokça çıkar. Arkadaşlarım A şıkkı olacak değil mi? Sağdan ana yola girişi sürücüye bildirir. Bakın sağdan. Tamam mı? Sağdan ana yola girişi. Hadi bakalım yirmi üçteyiz. Aşağıdakilerden hangisi egzoz gazından zehirlenen kişiye uygulanmaz diyor. Solunumu durmuşsa suni solunum yapmak, kusmasını sağlamak, temiz havaya çıkarmak, sıcak tutmak. Egzoz gazından zehirlenen kişiye hangisi uygulanmaz arkadaşlar? Şimdi solunumu durmuşsa suni solunum yapacağız. Temiz havaya da çıkartacağız. Gerekirse sıcak da tutacağız ama kusmasını sağlamayacağız arkadaşlar. Niye kusturuyorsunuz? Bursa şıkkı yanlışsın. <laughs> yirmi dörtteyiz. Araç motorunun ilk çalıştırılması esnasında vites hangi konumda olmalıdır? Alın size bir direksiyon sınavı sorusu. <laughs> Boş, birinci vites, ikinci vites, üçüncü vites. İlk çalıştırılması esnasında vites, vites nerede olacak? E boşta olacak değil mi? E yani o zaman A şıkkı diyoruz. Boşta olacak. Ondan sonra bir, iki, üç gideceksiniz. Hadi bakalım. Aksine bir durum yoksa ışıklı trafik işaret cihazında kırmızı ışık yanmakta ise sürücü ne yapmalıdır? Kırmızı ışık yanmakta ise aracını durdurmalı, durmadan geçmeli, gelen araç yoksa dikkatli geçmeli, yayalar geçebileceği için yavaş gitmeli. Arkadaşlar kırmızı yanınca biz ne yapıyoruz? Aracımızı durduruyoruz değil mi? Sarıda hazırlanıyoruz, yeşilde de geçiyoruz. Ve burada da kırmızı yanmış. Ne yapacağız? Aracı durduracağız. A şıkkı.
Yerleşim yeri dışında trafik işaret levhalarına yaklaşım yönünden kaç metre mesafede duraklamak yasaktır? yüz, yüz yirmi, yüz elli, iki yüz. Arkadaşlar yüz metre mesafede duraklamak yasaktır. A şıkkı olacaktır. Şöyle kocaman bir yüz yazayım. Kalp ve kan damarları vücudumuzdaki hangi sistemde yer alır? Kalp ve kan sinir sisteminde, dolaşım sisteminde, sindirim sisteminde, solunum sisteminde. Nerede yer alıyor arkadaşlar? Dolaşım sisteminde yer alıyor değil mi? Bursa şıkkı. yirmi sekizdeyim. Trafik zabıtası veya yetkililerce kanunda ve yönetmelikte belirtilen hallerde araçla ilgili belgelerin alınması ve aracın belirli bir yere çekilerek trafikten alıkonulmasına ne denir? Trafik suçu, trafik terörü, trafik kusuru, trafikten men. Arkadaşlarım trafikten men olacaktır. Denizli şıkkı diyorum. yirmi dokuzdayız. Toplamda elli tane soru çözeceğiz. Bölünmüş karayollarında geçilen araç sürücüleri geçmek isteyen aracın geçiş işaretini aldığında ne yapmak zorundadır? Sağ şeride geçmek, sığınma cebine girmek, önündeki aracı geçmek, bulunduğu şeridi izlemek ve hızını artırmamak. Geçilen araç sürücüleri geçmek isteyen aracın geçiş işaretini aldığında ne yapacak? Tabii ki Denizli şıkkı değil mi? Bulunduğu şeridi izleyecek ve hızını artırmayacak. Yani hızını artırmadan gidecek ki arkasından gelen araç onu sollayarak geçsin gitsin. Hadi bakalım şimdi e, kaça geldik? Denizli mi diyoruz? Denizli otuzuncu sorumuza geldik arkadaşlar. Bir görsel soru. Şekildeki kontrolsüz kavşakta ilk geçiş hakkını hangi araç kullanmalı? İlk geçiş hakkını hangi araç kullanmalı? Arkadaşlarım Ceyhan şıkkı kamyonet kullanmalıdır. Diğerindeyiz. El bileği ile dirsek arasında meydana gelen büyük bir dış kanamayı durdurmak için aşağıdakilerden hangisinin uygulanması doğrudur? El bileği ile dirsek arasında meydana gelen büyük bir dış kanama için arkadaşlar. Kanayan yeri kalp seviyesinden aşağıda tutmak, dirsekle omuz arasında turnike uygulamak, omuz üzerine baskı uygulamak, kanayan yere tentürdiyot uygulamak. Hangisi doğru? Arkadaşlarım kanayan yeri kalp seviyesinden aşağıda tutmak kanamayı hızlandırır. Unutmayalım. Omuz üzerine baskı uygulamak kanamayı durdurmak için yetersizdir. Ee, büyük dış kanamalarda tentürdiyot uygulamak doğru değildir arkadaşlar. Bu noktada doğru yaklaşım omuz dirsek arasına turnike uygulayarak kanamayı en aza indirmek olacaktır. Yani Bursa şıkkını işaretliyoruz. Doğrudur dedik. otuz ikinci sorumuzdayız.
Fazla eğimli yollarda karşılaşma hallerinde çıkan araç için geçiş güç veya mümkün değilse, güvenli geçişi sağlamak üzere inen araçlar sığınma cebi de yoksa aşağıdakilerden hangisini yapmak zorundadır? Motorun çalışmasını durdurup vitesi boşalarak inmek, çıkan araç için manevra imkanı bulunmadığının açıkça anlaşılması halinde geri gitmek, çıkan aracın sürücüsünü ikaz ederek yavaşlatmak, çıkan aracın geri gitmesini beklemek. Arkadaşlar Bursa şıkkı olacak. Çıkan araç için manevra imkanı bulunmadığının açıkça anlaşılması halinde geri gitmek olacaktır. Bursa şıkkı diyoruz. Vitesi boşa falan almayın ha, aman diyeyim. <laughs> Yapmayın öyle şeyler. Aşağıdakilerden hangisi kırık, çıkık ve burkulmaların tespiti sırasında dikkat edilmesi gereken hususlardandır? Kırık, çıkık, burkulmanın tespiti. Tamam mı? Yaralı bölgenin düzeltilmeye çalışılması, yara varsa üzerinin temiz bir bezle kapatılması, tespit yapılırken yaralı bölgenin hareket ettirilmesi, tespit edilecek bölgenin sadece sert malzeme ile kaplanması. Arkadaşlarım yara varsa üzerinin temiz bir bezle kapatılması olacaktır. Bursa. Hadi bakalım. otuz dörtteyiz. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi tali yolda bulunur? Bakın bu soruda ehliyet sınavında çokça çıkar. Hangisi tali yolda bulunur? Arkadaşlar hangisi tali yolda bulunur diye bir soru geldiği zaman hiç düşünmeyin. Direkt Ceyhan şıkkını yani yol var işaretini işaretleyin. Diğerindeyiz. Aşağıdaki organlardan hangisi karın bölgesinde bulunur? Akciğer, mide, kalp, yutak. Karın bölgesinde. Yani mide değil mi arkadaşlar? Bursa şıkkı olacak. otuz altıdayız. Aşağıda verilen taşıtların hangisinde sürücülerin koruma başlığı ve koruma gözlüğü, yolcuların ise koruma başlığı takması zorunludur? Otobüslerde, minibüslerde, otomobillerde, motosikletlerde. Bakın kolay bir soru. Sürücülerin koruma başlığı ve koruma gözlüğü, tamam mı? Yolcuların ise koruma başlığı. E, motosikletlerde arkadaşlar deniz şıkkı olacak. Diğerindeyiz. Aşağıdakilerden hangisi geçiş üstüne sahip araçların sürülmesine ilişkin esaslardan değildir diyor. Görev hali dışında kullanılmaması, can ve mal güvenliğinin korunması, bazı kişilere ayrıcalık sağlanması, sesli ve ışıklı uyarı cihazlarının birlikte kullanılması.
Arkadaşlarım, geçiş üstüne sahip araçların sürülmesine ilişkin esaslardan hangisi değil? C H şıkkı değil. Bazı kişilere ayrıcalık sağlanması diyor. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Sen ayrıcalıklısın, geçiş üstüne sahipsin mi deniliyor? <laughs> Hadi bakalım, otuz sekizdeyiz. Karter aşağıdakilerden hangisine depoluk eder? Bakın bu soru ehliyet sınavında çokça çıkan sorulardan biri. Motor yağına, araç yakıtına, fren hidroliğine, soğutma suyuna. Hangisine depoluk eder? Motor yağına depoluk eder değil mi arkadaşlar? A şıkkı. otuz dokuzdayız. Uzun bir soru. Ne yapacağız? Dikkatli bir şekilde okuyacağız. Aşağıdakilerden hangisi insana yakışmayan tavırlara örnektir? İnsana yakışmayan. Işık kırmızıdan yeşile döndüğü anda korna ve selektörle hemen uyarıda bulunmak. Otoyollarda aniden trafik sıkıştığında arkadaki sürücüleri uyarmak için dörtleri çalıştırmak. Trafik ortamında karşı tarafın hatalarını tolere edebilecek şekilde araç kullanmak. Sisli, yağmurlu ve karlı veya görüşün yetersiz olduğu durumlarda sis lambasını açmak. İnsana yakışmayan tavırlara örnek bir şık arıyoruz arkadaşlar. Şimdi A şıkkı diyor ki ışık kırmızıdan yeşile döndüğü anda korna ve selektörle hemen uyarıda bulunmak diyor. Hayır arkadaşlar, ışık kırmızıya döndüğü anda, kırmızıdan yeşile döndüğü anda korna ve selektör yapmıyoruz. A şıkkı olacaktır. kırktayız. Aşağıdakilerden hangisi trafik psikolojisinin hedeflerindendir? Stresli olarak araç kullanmayı teşvik etmek, kurallara uymayan sürücüleri cezalandırmak, saygısız ve tedbirsiz davranışlar kazandırmak, toplumda insan faktöründen kaynaklanan trafik kazalarının azalmasını sağlamak. Trafik psikolojisinin hedeflerinden hangisi arkadaşlarım? Denizli şıkkı değil mi? Toplumda insan faktöründen kaynaklanan trafik kazalarının azalmasını sağlamak trafik psikolojisinin hedeflerinden olacaktır. Denizli şıkkı diyorum arkadaşlarım. kırk birdeyim. Kalbi çalıştığı halde solunumu durmuş olanlara yapılacak suni solunuma ne kadar devam edilir? Kalbi çalıştığı halde ama solunumu da durmuş. on dakika, on beş dakika kalbi daha hızlı çalışana kadar hasta kendi kendine soluncaya kadar. Arkadaşlarım, hasta kendi kendine solun, soluyuncaya kadar devam edilmeli. Denizli şıkkı diyorum. kırk ikideyiz. Bayılma durumunda aşağıdaki sistemlerden hangisinin faaliyeti durur? Bayılma durumunda. Dolaşım sistemi, sindirim sistemi, hareket sistemi, solunum sistemi. Arkadaşlar bayıldıysak hareket edemeyeceğiz değil mi? O zaman hareket sistemi durur. C H şıkkı.
Aşağıdakilerden hangisi araçların plakalarıyla ilgili getirilmiş yeni bir zorunluluktur? Özel plaka olmalı. Vatandaş hangi ilde yaşıyorsa o ilden alınmış olmalı. Tüm plakalar yeni mevzuata göre çelikten yapılmış olmalı. Plakaların sabitlenmesi için vidalanmamış olması. Arkadaşlarım Denizli şıkkı plakaların sabitlenmesi için vidalanmamış olması plakalar ile getirilmiş olan yeni bir zorunluluktur. Denizli şıkkı olacaktır. kırk dörtteyiz. Satın alınan veya gümrükten çekilen aracın yeni tescilinin yapılabilmesi için aşağıdakilerden hangisinin yaptırılması zorunludur? Mali sorumluluk sigortasının, araç teknik muayenesinin, servis bakımlarının, kasko sigortasının. Hangisi zorunlu? A şıkkı zorunludur arkadaşlar. Mali sorumluluk sigortasının yaptırılması zorunludur. A şıkkı diyorum. kırk beşteyiz. Merak etmeyin, az kaldı. Gündüzleri çekilen ve çeken araç arasındaki bağlantının uzunluğu kaç metreye geçerse üzerine kırmızı beyaz veya kırmızı yansıtıcı asılmalıdır. bir, bir buçuk, iki, iki buçuk. Arkadaşlarım Denizli şıkkı iki buçuk olacaktır. O zaman ne yapacağız? Kırmızı veya e, be, kırmızı bir bez veya kırmızı yansıtıcı as-, asacağız arkadaşlar. Yine konuşamadım ya. <laughs> kırk altıdayız. Aşağıdakilerden hangisi otoyolda yapılabilecek davranışlardandır diyor otoyolda. Geri gitmek, geriye dönmek, zorunluluk dışında park etmek, hızına uygun şeritte gitmek. Arkadaşlarım hızına uygun şeritte gitmek değil mi? Denizli şıkkı olacak. Otoyolda geriye gidilir mi? Geriye dönülür mü? <laughs> Denizli şıkkı. Hadi bakalım kırk yedideyiz. Aşağıdakilerden hangisinin aşınması motorun yağ yakmasına sebep olur? Bujilerin, silindirlerin, fren balatalarının, debriyaj balatasının. Arkadaşlar silindirlerin aşınması motorun yağ yakmasına sebep olur. Yani Bursa şıkkı. kırk sekizdeyiz. Şekildeki kamyon sürücüsü alt geçitten geçerken hangisine dikkat, hangisini dikkate almalıdır diyor. Şöyle size göstereyim. Şekildeki kamyon sürücüsü alt geçitten geçerken aşağıdakilerden hangisini dikkate almalıdır? Taşıma sınırını, sınırlı yükseklik gabaresini, geçme yasağını, dingil ağırlığını. Hangisini dikkate alacak? Sınırlı yükseklik gabaresini dikkate alacak değil mi? O zaman Bursa şıkkı.
Diğerindeyiz. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? Hemzemin geçit kontrolü, demiryolu geçidi, kontrolsüz demiryolu geçidi, tramvay hattı ile oluşan kavşak. Orada bir tramvay var değil mi arkadaşlar? O zaman ne diyoruz? Tramvay hattı ile oluşan kavşak diyoruz. Denizli şıkkı. Son sorumuzdayız. Hadi bakalım gözünüz aydın. Bitti arkadaşlar. B sınıfı sürücü belgesine sahip bir sürücünün kullanabileceği diğer sürücü belgesi sınıfı hangisidir? A iki, E sınıfı, M sınıfı, G sınıfı. Tabii ki M sınıfı sürücü belgesi olacaktır. Yani C H şıkkı diyoruz arkadaşlar. Sizlerle birlikte elli tane soru çözdüm. Arkadaşlarım sınava girmeden önce Temmuz, Ağustos, Ağustos, Eylül sorularını mutlaka çözün. O şekilde sınava girin. Daha sonra videoların açıklama kısmındaki sorulara da mutlaka bakın. Sizlerin sınav tarihine kadar yayınladığım ve yayınlayacağım soruları da takipte kalarak çözmenizde fayda var diyorum. Başka bir soru çözümünde görüşürüz. Hadi Allah'a emanet olun.